Evet, şimdi ise yanımda Fons Solar, yılın inovatif güneş enerjisi elektrik üretim markası. Tabii ki ortakları Cem Aslan ve Osman Karadoğan, yöneticisi ise Sinem Nuhoğlu. Sinem Hanım burada yoklar herhalde.
Sinem Hanım karşıda.
Öyle mi? Neden sizi de alalım Sinem Hanım? Buyurunuz efendim. Şimdi yönetici, yöneticisiz olmaz. Şahanesiniz. Efendim, duygularınızı almak isteriz. Tabii ki ladies first.
Şimdi öncelikle biz böyle bir ödüle layık olduğumuz için gerçekten çok mutluyuz. Genç bir ekibimiz var. Ee, kısa sürede çok büyük işler yaptık. Ege bölgesinde çok büyük bir firma haline geldik. Ee, bünyemizde de çok genç e, arkadaşlarımızı çalıştırıyoruz. Elimizden geldiğince doğaya katkıda bulunup güzel işler yapmaya çalışıyoruz.
Ee, ben de öncelikle bu ödül için e, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. E, Sinem Hanım'ın belirttiği gibi çok genç bir ekibiz. Şirketimiz de çok genç. E, bu sene beşinci yılımızdayız. beşinci yılımızda böyle bir ödüle layık olduğumuz için de çok mutluyuz.
Harika.
Ben de çok teşekkürler. Çok zarifsiniz bu arada. Ee, şirket olarak çok güzel çalışmalar yaptık beş yılda. Yaklaşık beş yüz binden fazla insanın elektriğini, ihtiyaç duyduğu enerjiyi yenilenebilir kaynaklardan sağlıyoruz. Bunu yaparken aynı zamanda da birçok insanı sektörümüze kazandırdık. Çok teşekkürler.
Harika. Başarılarınızın devamını diliyorum efendim. Ayağınıza sağlık. Tebrik ediyorum.